Kırmızı topun arabasını buldum arkadaşlar. Artık kırmızı topun bir arabası var. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Red Ball 4'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu oyun isteyen arkadaşlarım olmuş. Mağaralarda kalmıştık biliyorsunuz. O bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. Hazırsanız o zaman videoya geçelim. Evet, şimdi başladık ve kırmızı topumuzun sevgilisi düştü. Mağaraya düştü. Evet. Ve şimdi onu kurtarmaya gidiyoruz. Sen mi kaçırdın benim sevgilimi? <gasps> Canımız gitti. Gitti. <gasps> Korktum ama ben buna alışık değilim. Bir saniye. Bir saniye ama. <laughs> Tamam, gitti. Evet, 4 canım kaldı. Korkuyorum. Peki o zaman. Tamam, burada bir şey yok. Korkulacak bir şey yok burada. Evet, o bombaya alışık değildik. <laughs> İyi oldu. Tamam, artık her yerden çok yavaş ve dikkatlice geçeceğiz. Şimdi. Aa! <laughs> Orada şey vardı. Aha. Ay yandık. Hayır. Uf, tamam. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Tamam, gidiyoruz. Aha. Bir de bu duruyordu yani. Öyle çok sinir bozucu. Evet, aldım yıldızı. Aa, orada da yıldız varmış. Tamam, bunu da aldık. <laughs> Aa, çıkamadım ya. Düşüp düşüp duruyorum. Ya yıldız çıkıyor ya düşüyorum. Nasıl bir şey ya? Evet, şimdi tamam. Şimdi bekleyelim. Wow, tamam. Güzel. Şimdi açıldı ve tekrardan gidiyoruz aynı yerlere. Ve geçtik. Şimdi bir alta gittik. Ya benim sevgilimi ne kadar hızlı kaçırmışlar. Çok korkuyorum. Çünkü biri patlarsa hepsi birden patlar. Çıkamadık. Hop, bunu aldık. Hop, bunu aldık. Bunu aldık. Mavi anahtar. Güzel. Mavi anahtarla orayı açtık. Şimdi oradan sarı anahtarın çıkmasını umut ediyorum. Woo.
Gördüğünüz gibi böyle alıyor. Hop tamam. Ama ben çok korkuyorum. Yok yok, hiçbir şey yok. Evet. Umarım sarı anahtar oradadır diyecektim ve buradaymış. Evet açıldı. Hop yavaş. Kendim geçiyorum var ya. Tamam. Başımıza gelenler. Tamam şimdi çok dikkatli bir şekilde geçeceğim. Gerçekten çok dikkatli bir şekilde geçmeye çalışacağım. Oo, yavaş. Evet. Düşebiliriz çünkü. Şimdi geçtik ve bu nasıl bölüm? Korkuyorum var ya. Neyse bu tarafa gideceğim. Evet. Çünkü o tarafa gitseydim eğer. Bir saniye dur bakayım. Lan yıldızları almamız gerekiyor ya. Bir dur. O tarafa gitseydik şey olurdu. Şöyle dikenler batabilirdi. Ama artık kontrol edebildiğim için bir sorun yok. Seni alabiliyor muyum ben? Yok alamıyorum. Ama burada mı kalacak? Ha. Sen yavaşça git o zaman o tarafa doğru. Böyle kaldı bu. Neyse. Neyse kaç kaç. Çok hoşuma gitti ya bu. Kırmızı topun arabasını buldum arkadaşlar. Artık kırmızı topun bir arabası var. Evet, ha, demek ki böyle alıyormuşuz. Ben aşağı inmeye korkuyorum, o yüzden arabamla beraber ineceğim. Hayır, bunu bana yapamazsın, anladın mı? Al işte. Bak düzeldi. Hop. <gasps> Aman dikkat diyeyim. Çok yavaş, çok yavaş. Şöyle geçeceğim. Ama ayıp ya. Oğlum bu. Ya sen de fark etsene artık. Al işte. Sen git. Önden sen git. Evet. Hayır, geçemedim. Ne? Buraya baştan mı oynuyorum ben şimdi?
Çok önemli ya. Hop. Ve bir kez daha. Evet. Geçtik. İki canım kaldı. Çok korkuyorum. Şimdi o buraya gelecek bakın. Hop. Arabam artık her bölümde var. Aman. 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 Ya beni niye burada bırakıyorsun? Ha benim güzel arabam. Ha benim canım arabam. Evet, bundan arabayla inmek zorunda olduğum için baştan başla. Hop, hadi gel. Gözüme gözükme. Gelme, vazgeçtim. Evet. Tamam. Şimdi ilk önce buradan yıldızları toplamaya başlayalım. Gitme, gitme. Tamam, bu da son yıldız. Ve son yıldızı da alalım. Tamam, gitti. Gitti, bitti. Hop. Aa! Gerçekten mi? Arabadan düştüm. Kaza yaptı. Kırmızı top kaza yaptı. Son bir canım kaldı. Ve bunu da çok dikkatli kullanmam lazım. Bunu da çok dikkatli. <gasps> Çok sinirlerim bozuldu şu anda. Ve hop. Aman ne yiyorduk. Hop. İlk şuradan başlayalım. Buradan geçebiliyoruz. Ya beni de al ya. Evet, şimdi tekrardan başladık. Evet, geliyor, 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 geliyor. Arabamız geliyor. Uf. Buradan deneyeceğim bir saniye. Bir saniye durur musun lütfen? Hayır. Ama hep buradan gidiyor ya. O iki tanesini birden aldık. Evet. Ya ben korkuyorum ama. Bir saniye, o altımıza gelsin öyle diyecektim. Hayır. Uf, kurtulduk. Çekil önümden. Ama arabam da gitti ya. Ben bunu nasıl tekrardan üste çıkacağım? Çıkaramam ki. Demek ki böyle atlayacağız. Demek ki böyle atlayacağız yani. <gasps> Bu bölümü biliyorum, bu bölüm fena zor yalnız. Hop, buradan gitsek aşağı mı düşeceğiz? Hayır. Ama aşağı gibi bir yere düştük. Ve bütün canlarımın gittiği bir yere düştük yani.
Hani gel bakayım, gel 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 gel. Hop. Seninle beraber Allah gitti Allah. Şşt, düzelir misin? Şşt. Güzel. Ya. Arabam gitti. Neyse baştan oynayacağız. Ha, bu bölümde kaldık değil mi biz? Bir de biz bu bölümde kalmadık ki, bir şey diyeceğim. Ne oluyor be? Ben kaçıncı bölümde kaldığımızı anlamadım. Bak çekil, uyarıyorum seni, çok hızlı geliyor. Peki sen bilirsin. Hı? Ben bir şey demiyorum valla. Ha, sanırım az önce de bu bölümü oynadık. Ha evet. Abi özür dilerim. <laughs> Bir dakika. Onu almam mümkün değil zaten buradan. O yüzden buraya gidiyorum. Ama niye? Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.